Haberin olsundan herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız haberlerimizle bültenimizi başlatıyoruz. En güzel haberler ve en yeni gelişmelerle az sonra karşınızda olacağız. Takvim yaprağımızdan hemen sonra. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1955 yılında bugün Erzurum'daki Aziziye Tabyası'nın savunulmasında çalışarak adını tarihe yazdıran kahraman Türk kadını Nene Hatun'un vefat ettiğini görüyoruz. Nene Hatun'u saygı ve sevgiyle anıyoruz. Ayrıca arkadaşlar bugün Dünya Biyoçeşitlilik Günü. Bildiğiniz gibi biyoçeşitlilik tüm dünyada bulunan yaşam formlarının çeşitliliği demek oluyor. Evet, bültenimize ilginç bir haberle başlıyoruz arkadaşlar. Kaliforniya'da evinin önünde oyun oynarken bir köpeğin saldırısına uğrayan 4 yaşındaki arkadaşımızı kurtaran kahraman bir kedi geçtiğimiz gün bir beyzbol maçında ödüllendirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde gerçekleşen olayda 4 yaşındaki arkadaşınız evinin önünde bisiklete biniyor. Buraya kadar her şey normal ancak birdenbire komşularının köpeği tarafından saldırıya uğruyor. Bu sırada evin kedisi Tara saniyeler içinde olay yerine gelerek arkadaşımızın imdadına yetişip köpeği kovalıyor gördüğünüz gibi ve arkadaşımızı kurtarıyor. Yaşananların ardından kedi kahraman ilan ediliyor. İnternette en çok paylaşılanlar kısmında yer alan bu videodan sonra kahraman kedi bir beyzbol maçının açılış vuruşunu yapmakla onurlandırılmış. Kahraman kediyi cesaretinden dolayı biz de kutluyoruz ve sıradaki haberimiz Samsun'dan geliyor. Onlara her yer kütüphane. Samsun'un Asarcık ilçesinde 2500 kişi bize her yer kütüphane adlı etkinlik kapsamında bir araya gelerek aynı anda kitap okudu. Bize Her Yer Kütüphane adıyla yürütülen etkinlikte amaç kitap okuma alışkanlığı kazandırmak. Samsun'un Asarcık ilçesi 17.000 nüfuslu bir ilçe. İlçede kitap okumak için 2500 kişinin bir araya gelmesi kitaba ilginin fazlalığını da gösterdi. Kampanya kapsamında en çok kitap okuyan arkadaşlarımız çeşitli hediyelerle ödüllendirildi.
Benim genel kültürüme vesile oldu. Çok güzel bir şeydi.
Bence en güzel bağımlılık kitap okumak.
Kitap okumanın çok güzel bir duygu olduğunu düşünüyorum. Kitap okumak bizim bilgimizi çoğalmasını sağlar.
Evet, kitap okumak öylesine önemli ki arkadaşlar, sadece kültürel birikimimiz artmaz, aynı zamanda hayatı ve kendinizi de çok daha iyi tanımış olursunuz. Ve Ankara bilinçlendirici bir sempozyuma ev sahipliği yaptığı 5 Karayolu Trafik Sempozyumu'nun sloganı da çok anlamlı. Trafik seninle güvenli. İşte sempozyumdan ilgi çekici ayrıntılar geliyor ekranlarınıza. Sempozyuma katılan arkadaşlarımız trafik kurallarına uymanın önemini uygulayarak öğrendi. Türkiye'de trafiğe çıkan araç sayısı artmasına rağmen trafik kazalarının oranı düşmeye başlamış arkadaşlar. Çok sevindirici bir haber. Bu da trafik kurallarına uyan insanların artmasının sonucu elbette.
Kemeri doğru takmak gerekiyormuş. Yani takılmazsa farklı yaralara neden olabiliyormuş.
Trafikte olurken emniyet kemeri takmayı, uykusuz yani yorgun olmamayı, düzenli bir şekilde trafik kurallarına uymayı öğrendik.
Evet, biliyoruz ki sizler trafik kurallarına uyuyorsunuz ama uymayan arkadaşlarınızı ve büyüklerinizi de lütfen uyarmaya devam edin. Çünkü trafik kurallarına uyulmaması istenmeyen sonuçlar doğurabiliyor ne yazık ki. Ve Gülçin ablanız bugün sizin için yazın nasıl beslenmemiz gerektiğini inceledi. Şimdi söz Gülçin ablanızda.
Evet arkadaşlar, yaz iyiden iyiye geldi artık. Peki yazın nasıl beslenmeliyiz, neler yemeliyiz, içmeliyiz Onurcuğum, bize biraz bahseder misin?
Asitli içecekler içmemeliyiz. Bol bol su içmeliyiz. Taze sıkılmış meyve suları
Meyve suları tercih etmeliyiz.
tercih etmeliyiz.
Aslıcığım, yazın da çok güzel meyvelerimiz var değil mi?
Evet.
Peki mesela bunlardan biraz sayabilir misin?
Tabii ki. Mesela karpuz, kavun, çilek, erik gibi meyveler.
Bunlar vazgeçilmezler değil mi?
Evet.
Sen en çok hangisini seviyorsun?
En çok erikle çileği.
Ben de karpuzla kavunu çok seviyorum yazın. Gerçekten hiç vazgeçemiyorum onlardan. Peki bunlardan nasıl faydalanabiliriz Aslı'cığım?
Mesela bunları yiyince bazı hastalıklardan kendimizi koruyabiliriz. Vücudumuza vitaminlerimizi eksik olan bütün şeyleri depolayabiliriz.
Mehmetcan, yazın zaten çok sıcak oluyor değil mi havalar?
Evet.
Peki nasıl beslenmeliyiz sence?
Yağlı yiyeceklerden uzak durmalıyız. Mesela ızgara türü şeyler yemeliyiz. Onlar hem vitamin almamızı sağlıyor.
Yani yağlı yiyecekler, kızartmalar değil mi?
Evet.
Onlar pek iyi gelmez herhalde yazın bize.
Evet, onları yemememiz gerekiyor. Yazın ızgara, balık onları yememiz gerekiyor.
Daha hafif şeyler yani değil mi? Tercih edersek bizim için daha iyi olur.
Evet.
Muhammed, yazın yeşilliklerimiz de var değil mi bir sürü?
Evet.
Bize birkaç tanesini sayar mısın?
Nane, roka, soğan, kuru yeşil soğan, salata,
Yeşil soğan. Tere var, semiz var değil mi? Roka var.
kıvırcık, göbek.
İşte bunlardan değil mi? İşte bu yeşillikleri de yazın faydalanabiliriz bunlardan.
Evet.
Gayet, gayet de hafif olur yazın bizim için.
Faydalanabiliriz. Evet.
Mesela kahvaltıda çok güzel gider bazıları. Sen de yer misin yazın?
Yerim.
O zaman ne yapıyoruz? Bu yeşilliklerden yaz aylarında faydalanıyoruz arkadaşlar. Eser'cim, yazın öyle bir şey var ki hiçbirimiz onu yemekten vazgeçemiyoruz.
O dondurma.
Dondurma değil mi? Peki sen de dondurma yer misin çok?
Evet.
Peki nelere dikkat etmeliyiz yazın dondurma yerken?
Genellikle son kullanma tarihlerine dikkat etmeliyiz.
Kapalı olanların değil mi?
Evet.
Peki başka?
Başka mesela dışarıdaki dondurmalardan. Onlar
Açık olan dondurmaları
yemeliyiz. Yememeliyiz.
tercih etmiyoruz değil mi açık olan dondurmaları? Sağlık açısından çünkü bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki dondurmayı nasıl yemeliyiz yani?
Yani çok yememeliyiz. Çok yersek hastalanabiliriz.
Biraz dikkat etmeliyiz değil mi? Evet, çok seviyoruz ama her şeyin fazlası zarar mı diyelim?
Evet.
Evet arkadaşlarım yaz menüsünü verdiler. Şimdi sizlere de son bir mesajları var.
Evet, şimdi de bültenimize gülmece bir kısa filmle devam edelim. Bakalım internette izlenme rekorları kıran kısa filmimizde bugün neler oluyor? Sevimli şımarık dostumuzu izledikten sonra sıra geldi günün gazetelerine arkadaşlar. Bakalım Haberin Olsun ekibi bugün bizler için ne haberler toplamış? Gelsin bakalım seçmece küpürler. Ve ilk haberimizle başlıyoruz. Yurdun batı ve güney bölgelerinde denize girilirken Erzurum'da Palandöken Dağı'nın yüksek kesimlerine kar yağmış arkadaşlar. Ve sıradaki haberimiz, gökbilimciler dünyaya en fazla benzediği belirtilen gezegeni keşfetmiş. Kepler 186 adı verilen yeni gezegen 500 ışık yılı uzaklıkta bulunuyormuş. Kayalık gezegenin su içerdiği ve fotosentez için yeterince ışık aldığı düşünülüyor. Son haberimiz, uzmanlar ıspanağın pek çok faydasının altını çiziyor. Hepimiz ıspanağın yüksek demir içerdiğini biliyoruz ama aynı zamanda A vitamini konusunda da çok zenginmiş arkadaşlar. Bizden hatırlatması diyoruz.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Haberlerimiz bitti ve sırada hava durumu var. Hava durumuna şöyle birlikte bir göz atıyoruz. Ardından yayınımıza katılacak muhabirimizle sohbet edeceğiz.
Yurdumuzun genelinde yağmurlu bir hava olacak. Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Dışarı çıkacaksak eğer şemsiyemizi yanımıza almayı unutmayalım. Tabii sıkı sıkı giyinmeyi de ihmal etmeyelim arkadaşlar.
Bu haftaki konumuz.
Ve bu akşamki muhabirimiz de Antalya'dan olacak. Hattımızda şu anda Bengisu Tuğyan var. Bengisu'cum merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyi, sesini duyduk. Daha iyi olduk. Sesin gayet iyi geliyor.
Teşekkürler.
Çok güzel. Peki Bengisu'cum, Antalya'da havalar nasıl?
Antalya'da havalar sağanak yağmur bekleniyor ve gök gürültülü.
Gök gürültülü ve sağanak yağmur bekleniyor.
Evet.
Peki daha önceleri nasıldı? Böyle sıcak günler yaşadınız mı? Yaz geldi diyebilir misin Antalya'ya?
Evet, yaz geldi diyebiliriz.
Peki denize girdin mi?
Denize girdim.
Ne kadar güzel, çok şanslısın Bengisu'cum. Peki hemen haftanın konusuna geçelim. Bu hafta Müzeler Haftası. 18-24 Mayıs tarihleri arasında Müzeler Haftası'nı kutluyoruz.
Evet.
Öncelikle müze gezmeyi sever misin ya da hiç gittin mi?
Evet, severim. Müzeleri gezdim.
Gezdin. Peki hangi müzeleri gezdin?
Antalya Müzesi'ni gezdim. Antalya Atatürk Ev Müzesi'ni gezdim.
Hı hı.
Olimpos'u gezdim.
Çok güzel. Antalya dışında hiç gezdin mi?
Antalya dışında şu an hatırladığım yok.
Şu an hatırladığın yok. Peki seviyor musun? Keyifli mi müze gezmek?
Evet, müze gezmek keyifli.
Hı hı. Peki müzeye gezerken nelere dikkat etmeliyiz Bengisu'cum?
Müzeleri gezerken atak davranmamaya dikkat etmeliyiz ve yüksek sesle konuşup hem bizi hem de karşımızdakileri rahatsız etmemeliyiz.
Çok doğru.
Çünkü zaten bir kere biz Antalya Müzesi'ne gittiğimiz zaman bu olay yaşanmıştı.
Hı hı.
Bir başka sınıflar konuşuyordu birbirleriyle. Tabii bu da bizim konsantrasyonumuzu bozuyordu.
Evet.
Konuşunca da insanlar hani bilgilerini tazeleyemiyorlardı, dikkat dağılıyordu.
Evet, çok doğru söylüyorsun Bengisu'cum. Tabii ki müze gezmek çok keyifli ama dikkat etmemiz gereken şeyler var. Özellikle bizim dışımızda da gezenlere saygılı olmalıyız.
Evet.
Sessiz olmalıyız söylediğin gibi.
Evet.
Çok doğru. Peki şimdi bu gezdiğin müzeler arasında en çok hangisini beğendin? Hangisi senin ilgini çekti?
Antalya Müzesi.
Antalya Müzesi. Neden? Neler var Antalya Müzesi'nde? Mesela biz Antalya'ya gelsek Antalya Müzesi'ni nasıl gezeriz? Neler var içinde?
Antalya Müzesi'nin içinde eski paralarımız var.
Hı. Hı hı.
Daha sonra eski takılar var. Tanrıçalar var.
Evet.
Ve silahlarımız var.
Çok güzel. Peki, o zaman bu kadar müze gezmişsin ve seviyorsun müze gezmeyi. Müze gezmek önemli mi Bengisu'cum?
Evet, önemli çünkü bu bizim bilgimizi sonuç haliyle etkiliyor.
Hı hı.
Bir de sınavlarda ve okulda gördüğümüz derslerde bu tür sorularda hemen cevaplayabiliyoruz.
Çünkü unutmuyoruz, değil mi?
Evet.
Çünkü aynı zamanda hem geziyoruz hem görüyoruz. Gördüğümüz şeyleri de unutmamız daha zor. Okumakla da onu pekiştirdiğimizde çok güzel oluyor. Peki, arkadaşlarına tavsiye eder misin?
Evet.
Müzeleri gezsinler mi?
Evet, gelsinler, çok zevkli.
Hı hı.
Ve eğlenceli oluyor ama tabii sessiz olursa,
Evet, sessiz olmak çok önemli. Çok doğru söylüyorsun.
karşımızdakilere de saygılı davranırsak bence müze çok zevkli olur.
Çok güzel. Peki Bengisu'cum, gezip görmek istediğin, merak ettiğin bir müze var mı?
Kapadokya.
Kapadokya'yı merak ediyorsun. Umarım gidersin en yakın zamanda.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum yorumların için. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere Bengisu'cum. Hoşça kal.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz. haberinolsun@trt.net.tr ve bu akşam da sizlere çatlak yumurtalarla iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.